Evet arkadaşlar, şu anda kuşumuzu Ali Rıza hedefe aldı. Evet Ali Rıza, bu kuşun durumu nedir şu an?
Vallahi abi yeni başlayan bir yavrumuz.
Evet.
Hayırlısında 2 gündür tek atıyoruz.
Evet.
Bugün de ufaktan bir şöyle bir Hüseyin Sığırcı abimize bir çekim yapalım dedik.
Evet.
Allah nasip ederse haftaya bir daha yapacağız.
İnşallah. Tabii haftaya daha farklı olur havada kalırsa.
Sağ kalırsa. Aynen öyle abi.
Maşallah. Ben şöyle uzağa geçeyim, sen kuşu kaldır birader.
Aa koltuğuna otur abi.
Heh. A koltuğu dedi de bu arkadaşlar. Heh.
Kaldırıyorum abi.
Hazırım. Arkadaşlar kuş daha tüyünü tam bitirememiş. Maşallah. Maşallah kardeşim. Kuş daha tüyünü tam bitirememiş.
Daha tüydü abi. Tüyden çıkamadı.
Orta kuyruklarını sen mi aldın? Sıktan çıksın diye.
Çıksın diye ben çektim abi ya.
Anladım. O da geliyor zaten, yarılamış.
Aynen yarım oldu aşağı yukarı.
Yarım olmuş.
Saatimize bakalım.
Bak saatine.
Saatimizi bile doldurmuyor hatta. 23 geçiyor.
Sıkıntı yok. Evet, kuş gezmeye verdi arkadaşlar kendini. Dediğimiz gibi balık tavada kuş havada arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Ben o ünlü bu ünlü bilmem. Bastıra bastıra her videomda bunu söyleyeceğim. Bana uçuracaksın. Adam uçurdu bak. Bana istiyorsa bak bu kuş 2 takla dönsün. Şurada 5 metre oynasın. İstiyorsa 50 takla 500 metre oynasın. Maşallah derim. Adam emek vermiş, uçurmuş. Burada emek var. Burada bak şuraya hedef var. Burada er meydanı var. Bakın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi masada kuş uçurmakla, bak ben burada çok güzel kuş uçururuz. Uçurur muyuz kardeşim? Masada 10 numara uçururuz.
Aynen abi.
Yani ama şu er meydanda. Ayva! Yani er meydanında olacak her şey. Dediğim gibi onu bunu boş verin. Elinizdeki kuşa bakın. Elinizdeki kuşa emek verin. Şunun kuşuydu, şunlardandı, bunlardandı. Ok kıran, kanat kıran, bilmem ne kıran. Abi uçuyor mu, var mı elinde? Ben onu bilirim ya, bana anlatma, bana göster. Yani Titan saadet zinciri gibi. Benim trilyonlarım var, şu kadar para kazanacağım, bu kuş böyle oynayacak diyorlar. Birikim yapıyorsun, kuştan çoğaltıyorsun, çoğaltıyorsun. 2 yılın 3 yılın geçiyor, uçuruyorsun patates.
Abi üstüne getireyim şuraya sererim ben.
Ne oldu? E satan adamı da bulamıyoruz. Ya ölü adam zaten. Ya onun adına satıyorlar ya bilmem ne.
Ne güzel bak, kuş gezmeye verdi kendini. Ortavada kuş geziyor şu an. Gayet de güzel. Kanat tutuşu falan güzel. Yani başka ne isteyeceğiz abi biz kuştan? Gelir şuraya.
5-6 dakika yesin de girmeye başladı ufaktan ufaktan.
Biliyorum biliyorum. Girer. Sıkıntı yok Ali Rıza. Biz emek avcısıyız. Biz emeğin peşine gider takdir ederiz abicim. Beni 10 yaşındaki çocuk abi gel kuş uçuruyorum desin. Alanya'da desin gitmezsem şerefsizim.
Zaten görüyoruz abi,
Ben de gelirim abi.
Ha.
Biz bu işin sevdalısıyız.
söylemeye gerek yok. Ha. Görüyoruz.
Ha, bu kadar basit. Kısaca sen de tanıyalım kardeşim. İzleyicilerimiz tanısın.
Tanıt Mustafa kendini.
Mustafa abi ben.
Sen de kuş
Yeni,
Sesli konuş.
besliyorsun.
aynen yeni başladık. Sağ olsun arkadaşlarımız destek çıkıyor.
Yeni başladın. Güzel. Güzel kardeşim. Başla. İyisiyle başlamaya çalış. Uçurup gördüğün Ali Rıza böyle verse bak bu kuşu seyret mesela, sana kuş vereceğim dedi ya.
Aynen aynen abi.
Bu kuşu seyret. Ali Rıza de ben bu kuşu istiyorum de. Varsa elinde yede bu kuştan iste. Yoksa Ali Rıza ben iyi kuş ver de ben kötü kuşla uğraşamam de.
Aynen abi.
Ömrün gider ömrün.
Gezmesi falan güzel ama.
Güzel güzel, çok iyi geziyor arkadaşlar. Kuş yaklaşık 1 kilometre falan açılıyor şu anda.
Emek veriyorum abi, zor.
Yeni yeni kısadan atışlara da başladı da.
Ta ileriden geliyor.
Biraz bir sokulmaya başlasın da.
O ne lan, bir şeyler yıkıldı arkamızda.
Yakılır ya. Çocuk mu? Ha. Mafya.
Ha. Evet, zehir kuşçumuz da geldi.
Benim seyis.
Junior Ali Rıza bu da. Bu da acımasız. Bu da yedi gündüz kuş uçurur arkadaşlar. Canı kafası atarsa gece bile uçuruyor. Yeter ki diyor uçacak diyor.
Adamın ustası usta abi.
Ha.
<laughs>
Usta. Evet, kuş biraz ısıtsın arkadaşlar.
Gökhan abi gelseydi iyiydi ya abi, ben yarışmaya dumanı kaldırıyorum size diye.
Ha, o da olurdu.
<laughs> Abi işte saati doldu. Abi saat doldurmaması önemli değil değil mi bizim yarışta?
Ay, bizim yarışta saat önemli değil arkadaş.
Aramızda. Abi o zaman ben niye kaldırmadım bu işi?
Bizim yarışta saat önemli değil ama saatini de doldursa güzel olur, tadından yenmez.
İşte tabii canım, saatini doldurdum zaten.
Bize o lazım.
Biraz da mesafeyi uzattım, olay bitecek.
Aynen.
Birader bugün millet yok ya. Doldurur saati bak görürsün.
Ya önemli değil zaten.
Biraz ısıtsın kanadını.
Hadi be.
Dönüp gelecek o.
Sıkıştı girecek de. Hı.
Ne var kız?
Alirza git daha gel o bardakları. Ha.
Maşallah arkadaşlar. Evet. Bir 30 metre yaptı. İlk seferiydi bu arkadaşlar. Daha ısıtacak, yüklenecek. Hayvan tüyünde daha tamamlamamış, tam değil. Daha yavru, yavru kesi yani öyle söyleyeyim. Yavru kesi olacak bu kuş. Kanat tutuşu, takla dönüşü, takla aralarını açışı iyi.
Sesli konuş biraz. Rahat ol.
Nasıl Mustafa iş yapar mı?
Evet.
Güzel maşallah.
Yavaş yavaş işte uğraşıyoruz birader, yapacak bir şey yok.
Dün uçuracaktık. Dün uçurtturmadım Ali Rıza'ya. Benim kuşları uçurtturdum. Uçurduk. Bugün Ali Rıza'nın kuşa geldik arkadaşlar. Sabah erkenden geldik. Çayımız da geldi. Tavşan kanı çayımız da geldi.
5 kişi işte nerede vardık ya?
Kuş yine gezmeye verdi arkadaşlar. Kuşu göremiyoruz. Şu anda kuş görükmüyor maşallah. Kuş böyle olacak. Arkadaşlar girişini yakalayamadım kuşun. Maşallah.
Biraz biraz sıkman geldi abi.
Girişini yakalayamadım. Arkamızdan geliyor bu, niye? Sen bizi için buraya oturtturdun.
Sen ne diyorsun ya?
He?
Abi <laughs> yavru hayvan günlük yer değiştiriyor. Yapacak bir şey yok ama arada bir çift de dönüyor. Bak gene geliyor.
Maşallah. Evet, birini kaçırdım dedim, geldi. Al abi dedi. Ben geleyim bir daha döneyim de gör madem dedi. Çektik bunu arkadaşlar. Gene verdi kendini uçuma.
Geleni güzel döndü ama ha.
Bu gene güzel döndü.
Takır.
Sence nasıl döndü kardeşim?
Bence süper.
Olacak mı?
Olur olur.
Işık var mı?
Olur olur abi.
Işık varmış. Garga da geldi. Bir daha geliyor kuş.
Buyur.
Tüylü hayvan abi. Her tarafı kusurlu, yapacak bir şey yok. Maşallah kızıma.
Maşallah.
Aferin.
Maşallah.
Maşallah iyi.
Benim kuşlar da niye oynuyor lan bu?
<laughs>
Ense tüyde, kuyruk tüyde. Gel.
Tamam.
Aferin kızıma. Lan lan.
Ulan ulan.
Teli kurtar. Teli kurtar babam.
Maşallah.
Oradan yapacak yerini ya.
Maşallah.
Ya 10 metre, 15 metre.
Maşallah.
Böyle böyle.
Dişi mi erkek mi Ali Rıza bu?
Hı?
Dişi mi erkek?
Dişi.
Aha.
Yapma, yapma, yapma.
Aha. İyi.
Vallahi çarptıydı neredeyse ha.
Tele evet. İnmeye geliyor arkadaşlar kuş.
Vallahi.
Aferin. Aferin. Gel. Gel.
Maşallah.
Vallahi çarptıydı neredeyse.
Evet. Evet arkadaşlar. İşte yavru yeni başlayan kuş olduğu için böyle ufak tefek hesap hataları yapabiliyor. Tele çarpıyordu. Telden kendini kurtardı. Ondan sonra geldi bu tarafa, kendini buraya bıraktı. Aferin. Burada önemli olan ne? Yer hakimiyeti. Yani öyle hata da yapabilirdi. Hata yapsaydı da kuşta pek sıkıntı da olduğundan değil. Bakın arkadaşlar, kuş da boyun tüyünü falan daha yeni yeni anca işte bitirecek. Orada kardeşi var. Boyun tüyünü falan yeni yeni bitirecek kuş. Şöyle görün. Ben çekeyim şöyle. Yerine kuş gibi indi. Maşallah. Evet Ali Rıza.
Buyur abi.
Bu şimdi benim görüşüm, bu daha hesap kitap etmeyi bilmiyor.
Bilmiyorum, daha yeni hayvan.
O yüzden tele giriyordu. Telin altından giriyor.
Zor kurtardı.
Şu aradan giriyor zaten. Yerini şu aradan yapıyor. Şu iki telin arasından ağaçla şeyin.
Oradan yap.
Hesap edemedi. Oraya geçti. Orada da heyecan yaptı. Panikledi ama gene oraya teslim olmadı. Geldi buraya indi.
Ya bizim kuşlarda birinci derecede yer hakimiyeti çok güzel abi. Hani kolay kolay çarpılsa da yıkılsa da sağa sola düşmüyorlar.
Evet.
Şimdi elinden geldikçe mücadelesini yapıyor.
Evet.
Hedefimize inmeye çalışıyor. Şimdi de senin gördüğün gibi kılı kılına kurtardı tele çarpmaktan.
Evet. Evet.
Ama geldi gene yerine dolu dolu indi.
Ya dışarıda evet.
Ya tabii bize şimdisi lazım değil. Yarın oturmuş hali lazım. Şu anda yeni hayvanımız.
Evet.
Onun için bir yorum yapamayacağız. İzleyen sizsiniz.
Şimdi mazeretler de var. Ya izleyen adam da zaten kuşun yavru olduğunu, tüyünü daha tamamlamadığını gören insanlar.
Yani zaten ya şimdi videoda mazeretini söylediğimiz zaman o zaman niye uçuruyoruz diye yorum yapacaklar. Onun için ben mazeretini saymıyorum. Ama Allah nasip olursa 2 hafta sonra çekeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey var.
Sağ kalırsa.
Niye uçuruyorsun diye yorum yapan adam boş yorum yapar. Niye boş yorum yapar? Ben öyle insanları kayla almam. Niye kayla almam? Ya bir kere kuşçu olan, profesyonel olan adam kuş uçurmadan duramaz. Yani yok öyle ben kuşlar tüyde kümesi kapattım. Kesinlikle uçurmuyorum.
Hadi onları kapat da yavruları çıkar.
Yok bilmem ne. Abi yalan. Ben de uçuruyorum ya. Hayvanın durumuna bakıyorum. Eğer hayvana eziyet olmuyorsa, eziyet verecek şekilde tüyde değilse uçuruyorum.
Aynen öyle abi.
Daha kuş 5. kanadındadır. Bilmem nededir. Uçururum. Kanat altı tüy yoksa benim için, kanat altı tüy var ya, şu fitil tüyleri.
Evet.
Benim için o yoksa kuş uçar abi.
Bu hayvan bir daha kanat düştü abi.
Bitti.
Kanada da geldi zaten de.
Kanada gelmiş, yükleniyor da şimdi. Sen bunu bir 3-5 gün daha uçur, ondan sonra zaten 2'ye geldi mi makasla. Yani senin yapacağın iş o.
Aynen öyle abi.
Ama dediğim gibi yani hani boş yorum yaparlar diyorsun ya. Emin ol o yorum yapan insan şunun 1/4 kuşu olsun, kendini parçalar göstereceğim diye millete.
Bırak öyle muhabbetine bizim gibi çekmeyi, kendini parçalar.
Kalsın orada Ali Rıza. Kalsın orada.
Yani boş yapmasınlar.
Kapıyı kapat öbürkünü aç.
Kimse boş yapmasın. Adam iki takla 5 metre giden kuşu Antalya'da bu kadar yok, oynayan kuş yok diye anons ediyor videosunda.
Doğru söylüyorsun. İzledim abi geçen.
Böyle saçma sapan işler yapan arkadaşlarımız da var.
İzledim geçen.
Heh. Bak biz uçuruyoruz 20 metre giden, 15 metre giden uçuruyoruz. Biz Antalya'da yok diyoruz mu? Herkes de var abi kuş. Uçur. Ama herkesin kuşunun meziyeti farklı. Kimisi uçuyor 10 numara oynuyor, gidiyor başka tarlaya oynuyor, başka çatıya iniyor. Kimisi uçuyor 10 numara oynuyor, geliyor kümesin ağzına yapışıyor tak diye. Kimisi boş iniyor. Kimisi dört dörtlük oynuyor 10 metre, 15 metre, 20 metre. Abi herkes kuşuyla kuşunu havada göstersin. Onu bunu boş versinler.
Aynen öyle.
Ben her zaman diyorum kimse boş yapmasın abi, bana video uçursun. Bu memlekette olması değil bak, şart değil. Bana Ankara'da uçursun, İzmir'de uçursun, İstanbul'da. Videoya hiç aralık vermeden çeksin, atsın. Yayınlamazsam şerefsiz evladıyım. Gururla yayınlarım. Niye? Adam emek vermiş, kuş uçurmuş.
Aynen abi.
O yüzden ben her zaman diyorum arkadaşlar. Er meydanını görüyorsunuz mu? Bakın orada iki tane gagata şey taşı var. Bir tane mantar var. Orası er meydanı. Bana kuşu uçur. Ben seni tebrik edeyim.
Bir daha şöyle bir şey var Hüseyin abi. Buraya oynatamayıp da verdiğimiz diğer arkadaşlar da bilmem çatıda uçan, sık yerlerde uçan yerlerde hayvanlara ayak bastıramıyorlar.
Evet.
Biz burada çok hayvan eledik. Her insanın harcı değil burada kuş uçurup da oynatmak.
Evet.
Burası meydan abi.
Evet.
Ha varsa ben burada kuş uçururum, oynatırım diyen buyursun gelsin oynatsın. Bak orada bir tane ala var, Allah nasip eder. İstersen yakından çek. Kuşun güzelliğini görsünler.
Onu ben işaretledim zaten. Benim dediğim kuş değil mi o?
Aynen abi.
Ben sana bu kuş ilk gördüğümde yerde demedim mi bu kuş tehlikeli olacak diye.
Dur Ali Rıza bekle.
Ali Rıza dur diyelim, açma kapıyı. Şu kuş arkadaşlar. Şu ala yavru var ya, şu ala yavru.
Hüseyin abi onun bir tanesi de senin gök abi. Şu yerde artist gibi duran var ya.
Ha, şu gökte bizim
Sarı boncuklu olan. Ayağında senin tekeren var.
Çorum'dan gelen kuşlarımızdan, altı boş olan kuşlarımızdan.
Arkadaşlar orada uçurmuş, başlatamamışlar. Boşalmış falan filan olmuş.
Evet.
Bir ay sonra kuş izleteceğiz millet hayırlısından.
Onu da uçururuz, seyrettiririz. Biz kuşumuzun her zaman arkasındayız. Şu gök yavru arkadaşlar, arkadaki gök. O kuşu ver bakayım bir.
Ali de kanadını kuyruğunu yorma.
Tut düzgün. O değil lan, şunu şunu.
Alayı alayı.
Ala ala ala.
Yavaş yavaş. Yavaş. Kuşu düzgün.
Daha cik cik diyor. Tut şu kamerayı. Kamerayı tut. Şöyle kuşu tut. Şurayı kapama. Heh.
Güneşe karşı geçme Hüseyin abi.
Bu kuşu arkadaşlar.
Ha şöyle öbür tarafa alıyorsan sen bu tarafa geç. Güneşe karşı.
Bak bu kuşu ben ilk gördüm. Dedim ki bu kuş dedim. Çok tehlikeli dedim arkadaşlar. Bu kuş çok tehlikeli dedim.
Bu kuş çok tehlikeli olacak. Bu kuşu iyi bakın. Ben bu kuşun size uçtuğu videosunda eğer atmaca almaz, başına bir iş gelmezse bu kuşun uçum videosunu da size çekeceğim. Bu kuşu ben yerde kuşu bilmiyor, bilinmez diyorlar ya, ben yerde kuşu da tahmin edebiliyorum arkadaşlar. O kuşu ben şöyle bir daha yakından çekeyim size. Bakın bu kendi soylarım bunlar, doğru mudur?
Doğrudur abi, yalnız ala Necat hocamdan gelmek.
Ha. Tamam.
Gerçi ana baba aynı kuşlarımız.
Tamam, aynı kırıklık var yani, başka kuşlarla girdi.
Kendi kuşlarımız da o
Kendi kuşlarını birbirine girdi.
yok yok kara gökleri, pancar gökleri gene birbirine girdi.
Evet.
Yalnız yavru onun orada çıktı.
Tamam. Yani bakın bu kuşu söylüyorum.
Oradan getir.
Siz de göreceksiniz. Ha, o kuşu uçurduğunda göreceğiz artık.
Çıkart oğlum uçur. Kovala paşam.
Dediğimiz gibi arkadaşlar videomuzu şurada sonlandırayım. Yavruları kovalayacak şimdi. Yavrular da kaldırsın, uçursun şöyle. Ha.
Seyisimiz de güzeldir ha.
Seyis'in zopası da güzel de değneğin ucundaki bir de poşet şöyle mavi siyah falan olay daha güzel olurdu.
Siyah olan da var.
Ha.
Seyisini konuştur ya.
Paralı ya abi, alamıyorum.
Sen ne diyorsun şimdi yeğenim?
Konuş oğlum.
Senin fikirlerini alayım bu kuşlar hakkında.
Beğendim beğenmedim varsa
Var mı beğenmediğin içlerinde?
Yok, hepsi beğendiğim kuşlar. Bildiğimiz kuşlar.
Emek veriyorsun. Karşılığını alıyor musun bu emeklerin?
Alıyoruz alıyoruz.
Ha? Bunlar sana yolsa elektrik geri dönüyor mu?
kuş nasıl olacak Hüseyin abi?
Dönmüyorsa söyle bak, burada söyle.
Kuş nasıl olacak da ne yapmalı?
Ha, kuş, sen kuşta ne arıyorsun? Bana bir söyle bakalım. Kuş nasıl olacak senin uçurduğun kuş?
Ben kuş buradan kalktı ya. Oynayacak yerine adam gibi.
Ha.
Adam gibi yerine gelecek. İlk buradan kalktı mı? Bir iki tur atacak. Sefer yapacak. Kuş rahatlayacak. Vuracak kendisini gezmeye.
Evet.
Gezdikten sonra gelecek. Yapacak seferini.
Evet.
Bir daha vuracak gezmeye. Gezdikten sonra yine gelecek. Yapacak seferini. Ondan sonra izleyecek.
Taban taklası önemli mi senin için?
Önemli. Taban taklası olmadan kuş sefer mi dersin ona?
Aslanım benim. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir arkadaşımız. Bu da böyle bir seyis kardeşimiz. Bu yaşta bu kuşu öğreniyor. Emek veriyor. Yani emek veren adamı biz her zaman takdir ediyoruz. Emeklerine sağlık abicim. Yavrular da geziyor. Şöyle güneş gerçi göremiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, balık tavada, kuş havada. Balık mevsimi de geldi bu arada. Bol bol balık yiyin. Ha, bol bol balık yiyin. Balık faydalı, çoluğunuza çocuğunuza yedirin. Kendiniz de yiyin. Hafızanız açılsın. Hangi kuşu neyle eşleyeceğinizi daha iyi teşhis edersiniz. Kuş kümesinizden çıkar. Uçurun arkadaşlar, uçurun, korkmayın. Onun kuşu bunun kuşu damızlık edip bilmem ne edip saklayıp sonunu bilmediğiniz kuşları beslemeyin. Kuşu uçurun, uçurun, uçurun. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa buradan şeye yazabilirsiniz yorum bölümüne. Abone değilseniz lütfen abone olup destek olun. Aboneyseniz de yorumlara yorum yapıp like atıp destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.
Aferin kızıma.
Evet.